Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz şöyle park, e, parkı hepsine bineceğim. Dakika tutacağız. Dis, dış ses dakika tutacak. Şimdi işaret gösterdiğinde başlayacağım. Hepsine teker teker bineceğim. Ona sallanacağım, ineceğim, öbürüne bineceğim. Şuna bineceğim. He- Hepsine teker teker. Bakın. Mesela bu atlarda da buna bineceğim, ona bineceğim. Şimdi hadi başlıyoruz. Dış ses el göster. Dış ses çevir. Tamam. Arkadaşlar. Ay, yavaş. Bitti. Süreyi durdur. Arkadaşlar saçlarım bakın elektriklenmiş. Şimdi sesi elleyeceğim. Gel gel gel.